Birinci soru. sekiz balonum vardı. iki tane de babam verdi. Balonlarımın toplamı kaç oldu? Haydi sekiz tane balon çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz artı iki balon daha çizelim. Evet, şimdi tüm balonları sayalım. sekiz artı iki eşittir on. Cevabımız on. İkinci soru. Kerem'in yirmi dokuz tane balonu vardır. Kayra'nın balonlarının sayısı Kerem'in balonlarının sayısından dokuz eksiktir. Buna göre bu iki arkadaşın toplam kaç balonu vardır? Evet, buraya Kerem'i çizelim ve Kerem'in balon sayısını yazalım. yirmi dokuz. Kayra'nın da balon sayısını bilemiyoruz. Peki ipucumuz ne? Kayra'nın balon sayısı Kerem'in balon sayısından dokuz eksiktir. Kerem'in balonlarının sayısı yirmi dokuzdu. Öyleyse yirmi dokuzdan dokuz eksik. yirmi dokuz eksi dokuz eşittir yirmi. Kayra'nın balon sayısı yirmi. Peki soru bizden ne istiyordu? İki arkadaşın toplam balon sayısını istiyordu. yirmi dokuz artı yirmi eşittir kırk dokuz, iki arkadaşın balon sayısı. Üçüncü soru. Mete'nin beş deste balonu vardı. Mete balonlarının dört tanesini kaybetti. Mete'nin kaç tane balonu kalmıştır? Çözüm. beş deste elli eder. Öyleyse Mete'nin elli balonu vardır. elli balondan dört balon eksilirse elli eksi dört eşittir kırk altı balonu kalmıştır. Soru dört. beş yıl önce dokuz yaşında olan Mete yedi yıl sonra kaç yaşında olur? Bu soruyu çözmek için önce, şu an ve sonra kavramlarını bilmemiz gerekir. Biz şu andayız. Geçmişte yapılan işler önce, sonra yani ileride yapılacak işler sonradır. Soru bize ne diyor? beş yıl önce dokuz yaşında. O zaman notumuzu alalım. beş yıl önce dokuz yaşındaymış. Öyleyse şu an kaç yaşındadır? Artı beş. on dört yaşındadır. yedi yıl sonrayı soruyor bize. O zaman şu anki yaşın on dördün üzerine yedi eklersek yirmi bir yaşında olduğunu buluruz.
Ve son sorumuz. Soru beş. Ali'nin bir miktar silgisi vardı. Ali silgilerinin on üç tanesini kaybedince kırk üç tane silgisi kalmıştır. Buna göre başlangıçta Ali'nin kaç tane silgisi vardı? Evet, bir miktar silgi. Kaç tane olduğunu biz bulacağız. Bu bir miktar silgiden on üç tane azalınca kırk üç tane kalıyor. Öyleyse biz bu on üçü kırk üçün üzerine eklersek elli altı sonucuna ulaşmış oluruz.